Merhaba arkadaşlar, m.a.t zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Mayhem Brawler'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölüm, bu bölüm final bölüm olacak. Karakter Star'la oynadık ilk iki bölümü. Ondan sonra Dorpin'le oynadık. Şimdi de Statman Troy'la oynayacağız. Troy Statman'la oynayacağız. Yani Drawble'la oynayacağız. Hadi bakalım, bizi bakalım bu bölümde neler bekliyor. Seviye 6'dayız.
I can't believe I almost accepted Vlad's dinner invitation last week.
Do you regret having passed on the chance to dine at a restaurant where the plates cost more than your mortgage payment?
Maybe a little.
I don't think it's a good idea to dine with someone who is planning to steal the corpse of a metahuman that can bend probability and create a deadly device by performing illegal genetic experiments on it.
Haydi bakalım. Şimdi Vlad'a hesap sorma zamanı. Lan oğlum bana bakın. Kalkın lan. Gelin bakayım böyle. Gel gel. Allah. Lan oğlum bana bak. Gel buraya gel. Lan çok pis alırım size ha. Keserim oğlum. Delirtmeyin lan beni. Hop öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Aman be.
Lan bana bak. Uzaktan uzaktan öyle silah sıkmak yok. Ya bakayım buraya gel. Artist bozuntusu. Lan oğlum. Aa.
This guy has a statue of himself all over the place.
Hey, little star. I wonder if you bought the damn restaurant before inviting you there.
<sighs> How long will you shove this in my face?
Haha, tam zamanında aldım. Lan pislik yapma, pislik yapma. Bana can lazım. Lan haylaz çocuk.
Surprise, meatbag!
Hadi be. Şunu alayım ben. Ben gidiyorum. Oo, şerefsizliksin yaptı zaman ha. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Kalk lan, kalk lan. Kalk lan. Ah, bunu almadan gitmem. Gel bakayım. Hadi gidelim. Sıfır can kaldı ama yapacak bir şey yok. Buraya kadar ulaştık sonuçta. Ya bir can kalmış. Güzel.
Captain, we've reached the rooftop. Voivod's heli is still here.
Roger. Me and my team are close to Enchantress. Proceed with caution.
You too, Captain.
Lan delirtmeyin beni. La havle. Aha, Voyvoda geldi.
Our city's heroic stronghold officers have arrived at my humble abode. To what doth I oweth this honor?
Hiçbir şeye.
Vlad, you don't fool me anymore.
My grace, I assure you my professional endeavors have nothing to do at all with my feelings for thee.
Really, Vlad? So you waving a sword in my face is a simple professional conflict of interest?
This is unfortunate.
Cut the fancy words, Romeo! Where is the chaos device?
This is a very expensive piece of information. Art thou sure thou can afford it?
Deneyelim.
Let me guess. We have to fight first, right?
Öyle mi? Dövüşmemiz gerekiyor. Ama Vlad'cığım. Lan.
Admit it, Vlad. You've been waiting to do this since the first time we met.
As much as thee hast, I supposeth.
Oho. Önden arkadan ne güzel ya. Oh.
Am I the only one who feels like being trapped in a beat-em-up game?
Hey senin ananı. Kalk lan. Hayır. İşte bu. İşte bu. Son anda. Güzel. Biraz zorladı ama aldık. İkinci de aldım ama. Yapacak bir şey yok. Ev zor.
I know people who haven't spoken to their relatives for the silliest reasons for years. Even when I am steaming mad, all of my anger fades away at the slightest display of remorse. There has been only one exception so far. Hashtag screw you, hashtag anger.
Thank you. 'Twas a pleasant training session.
Yes, if you repeat this enough, it'll start to feel real after a while.
Vlad, do you have to be this cliche?
Pardon me?
She says get to the point.
Actually, in a way, you caused all of this, Troy.
What are you babbling about?
You putting Antonio Petrosa behind bars last year had many negative effects on me. We had some, for the lack of a better word, business deals with Mr. Petrosa. He was replaced by his niece, Christina Vasquez, aka She-Wolf.
But her vision is very different from her douchebag uncle, isn't it?
Undoubtedly.
So, you want to break Antonio Petrosa out of jail by using the Chaos Device to dethrone She-Wolf, don't you, Vlad?
Are you out of your damn mind? Didn't you ever think how many other criminals could break free because of your mess?
I thank thee above the skies for protecting our city, Stronghold.
It's over, Vlad. Hand over the device without making me feel even more disgusted than I already am.
I'm afraid you might be too late, my grace. While we were chit-chatting here, my good men have already turned on the device in Chainfield Prison.
Thou son of a wench.
I desperately hope that thou will give me an opportunity to make this up to you, my grace.
Screw you, Vlad.
If we hurry, there is a possibility that we will catch up. Let's alert all units.
Hapishanede isyan. Bak, diğerlerini seçemiyorum. Sadece sonlardan müdahale et kaldı. Maalesef sadece bundan gidebiliyoruz. İki son daha var. Görmemiz gereken ama onları seçtiğimiz seçimlerden dolayı göremeyeceğiz. Sadece bu seçimle oynayacağız.
Captain, the situation is much worse than we thought.
Reinforcement is on the way. Your priority is to prevent Petrozza from escaping.
Don't you worry. That bastard is going nowhere.
Oo. La arkadaş. La havle. Hadi bakayım bas git. Ver bakayım onu bana.
Whoa! Where did you get those weapons?
Die quietly, bloodbag.
Yeah! Yeah! Shh! Witness me!
Kardeş hapishanede kılıçlar, makineler, bu nedir ya?
Team, there are reports of mercenaries sneaking in.
Understood, Captain. And we just encountered heavily armed vampire prisoners.
Voivode isn't taking any chances.
Sizi içeride kim öğretiyor bunlara? Hadi bakayım. La havle.
Guard, where's Antonia Petroza?
He must be held in solitary. Take the right on the next hallway.
Thanks.
Şaka gibiler ya. Kardeş gerçekten şaka gibiler. Bazen beni delirtiyorlar ha. La havle. Naş, hadi bakayım. Sıradaki gelsin. Bitmedi. Ne hapishaneymiş ya.
Arkadaş. Allah Allah. Lan.
Hello there.
İt herif. Gel buraya gel.
Sarge Statham, I've been waiting for you to visit me for ages.
Actually, I came in a few times to see you, but you were always in solitary.
All right. So, you still banging my niece, hmm?
Can we get this over with before it gets even grosser?
As you wish, bitch. I'll hang your heads up over Chainfield's entrance.
Don't you surrender now, Petrosa! It's not every day I get a chance to kick your ass!
Shut up, you son of a bitch!
Oh be! Sonunda. Şerefsiz adi pislik ya. Tam bir şerefsizdi ya. Tam bir şerefsizdi ya. Kaç defa uğraştım.
What is it that I think about when my boots are off and my head is rested on the pillow? Is it the asses I kicked and put behind bars? No. I think about which closed door is now open, or with whom, who once turned their backs, I can now sit down and talk. #protectandserve.
One filter coffee, a single espresso, a lemon soda, and a large bottle of water. Is that all?
And a friend's company, please.
Enter. Oh be. Yani son bölüm beni delirtti arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten beni delirtti. Yani sinirden bir şeyleri kıracaktım yani. O kıvama geldim. Ömür hayatımda bu kadar küfür etmedim ya. Ciddi mana diyorum. Bu kadar ben ömür hayatımda küfür etmedim. Ama şu oyunlar sayesinde ömür hayatımda etmediğim kadar küfür ediyorum. Tabii joystick'le oynasam belki biraz daha kolay olur bazı şeyler ama hani klavyeyle oynayınca ancak bu kadar oldu işte. O da delirtiyor adamı. Evet arkadaşlar, Mayhem Brawler'da böyle güzide bir oyunumuzda 2D aksiyon tarzında çizgi roman uyarlamasıyla beraber bizim seçimlerimize farklı sonuçlara giden güzel bir uyarlamaydı. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. Mayhem Brawler ikinci oyunuyla kaldığı yerden devam edecek çıktığı zaman. O zaman görüşmek dileğiyle. Masa Masa Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.